Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Denizkent'te 3 kilometre mesafede güzel bir köyümüzdeyiz. Köyümüzde 2500 metrekareden oluşan, içerisinde yetişkin zeytin ağaçları bulunan bir tarlamızı tanıtmaya geldik. Köyümüz güzel bir köy. Yerimizin resmi kadastral yolunu bulunmaktadır. Şöyle isterseniz içerisine bir girelim, bir bakalım. Tarlamıza giriş buradan. Zeytin ağaçlarımız güzel, bakımlı, yetişkin. İçerisinde toplamda 70-75 tane zeytin ağacı bulunuyor. Yerimiz köyümüzle karşı karşıya. Etrafında yeni yapılar var. Şöyle tarlamızın içerisinden sınıra doğru gidelim. Tarlamız denize 3 kilometre mesafede. Oksijenin bol olduğu yer.
Sınırımız şu görmüş olduğunuz son ağaçta bitiyor zaten. Buradan böyle devam ediyor. Köye çok yakın bir yer. Bir taraf doğa, bir taraf deniz. Manzarası güzel. Köyde market var, kahvehanesi var. Ulaşım sıkıntısı yok. Camimiz var. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.